Oh na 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 na, oh na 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 na, darling, I need your love.
Araç var.
Peki beyler, sizin en sevdiğiniz gözleme neyli gözleme? Bir soru.
Hadi bakayım.
Bir soru ya.
Abi
Kıymalı var ya.
kaşar.
Kıymalı gözleme mi diyorsun? Evet.
Evet.
Kaşarlı abi.
Memo kaşarlı diyor Ersin.
Ee, ben çok
Peynir kesin.
Ne?
gözleme yemiyorum.
<laughs> Yani
Oo
<laughs>
yesen,
linç.
yeseydin.
Evet, bir ye sen neyli gözleme şey yapardın onu söyle.
Sade.
Sade gözleme, kaşarlı gözleme, kıymalı gözleme.
Evet.
Ya ha,
Ne zaman gelir kardeşim? Acelemiz var mı?
<laughs>
Peki sizce ben neyli gözleme seviyorumdur?
Oo zor bir soru.
Neyle abi?
Ee, yolunuzu gözlemeyi. <laughs>
<laughs>
Kendimi banlayabilir miyim?
Abi şey mi? Soğuk esprilerden bir. <laughs>
<laughs>
Kardeş.
Yaklaşalım mı? Aa, adam çatıda da scope.
Abi bir level yelek olsa yine olur.
Yolunuzu sürdüm. Bir bot.
Bayılmayı düşünüyor mu ya?
Ona ben de bir sürü vurdum ha.
Scope yok. Şuradan çatıyı bir görebilsem olabilir.
üç x Kullanmıyorum zaten.
Kullanmıyorsam ver Ersin, Ersin kullansın.
Ersin keskinin var mı senin?
Yok.
Kar doksan sekiz vereyim bana, ondan sık.
Oo şeyden. Radyo. Radyo kulesi. Oradan iniyorlar.
Karı şey vereyim sana o zaman, karı vereyim ondan sık sen. Bende de scope yok.
Ya scope üç zaten ya.
Aa şurada adam gördüm. Bot olmama ihtimali var.
Daha önümüze kalırsa. Büyük ihtimal. Aa bak geliyor geliyor, gördünüz mü?
Aa gör, aynen aynen.
Kanka onlar şey yapacak. C'ye saldıracaklar, tamam mı? Biz de buradan alalım.
Abi üçü bırakıyorum.
Kanka şey yok ya.
Bak gidiyor.
Yelek yok. Çok sıkıntı.
Lan bot lan bu. Bu bot. Ama gözlemde bak, gözlemi görüyor musunuz? Bak kaç kişi var.
Gördüm.
Oo.
Bayıldı, onu alsana da.
Yanında bir tane daha adam var abi.
Ona da vurdum.
Ama infom var mı?
Abi telde.
Ersin abi şunu da indirsene bak.
Tam şurada.
Bak bak.
Göstermiyor ki zaten.
Kaçacak. Hadi be.
Aa kaçtı o.
Kuledeki yaşıyor.
Aynen yukarı çıkıyor.
Tamam, biri baydı.
Biraz biraz.
Oo teke bayıldı. üç baygın herhalde ya.
Ama o ondan değildi sanki. Ondan değil gibi ama ha.
Çünkü cover almıştı.
Ben baygın aldım da. Aa, olabilir abi oraya. Acaba. Abi biri daha çıkıyor.
Hadi.
Çıkıyor.
Evet. Bir tane vurdum. Yattı oraya direkt.
Yattı. Tam burada.
Info. Ya info atsana orada. Tamam.
Tamam, süpersiniz.
Hah direkt öldü abi.
Burada.
Önümde olacak. Önümde olacak.
Sağ yaşıyor, sağ yaşıyor.
Gitmedi mi?
Önümüzde aynen. Önümüzde.
Geliyorum.
Geldi. Burada. İçeri girdi.
Abi yeleğim yok, geliyorum ha. Biraz daha.
Teksin, teksin, teksin.
Ersin bekleyin şuradan biraz kardeş.
Tamam, çatıdayım o zaman. Kapıyı mı açtı?
Canı yok abi, benim de yok.
Kapının arkasında.
Beyler bu yan yan C oradan
Bom.
Abi kapının arkasında abi, kapının
çıkacak.
Burada burada.
arkasında.
Beni dövüyor.
Kapıyı kapattı ya. Bomba attım.
Aa burada burada önümde önümde. Önümde beyler, merdivende.
Geliyorum. Bomba attı.
Ben de kör ettim de kendimi de kör ettim.
Hayır. Oo bomba.
Ersin dikkat.
Onun bombası. Yukarı çıktı, yukarı çıktı.
Ersin vurma.
Öldü mü?
Ya. Aynen.
Bomba.
Bir tane sıkayım bırakayım diyordum ben.
Bas tamam, bunlar ayrıymış.
Saçmalama bomba düştük ya. No kitim var mı?
Serkan.
Abi yok, boost var, vereyim mi?
Bir tane var bende.
Abi kaç ekip var burada?
Ha, şunu da bas abi, kullansın.
Çok indi ya, en az üçtü. Ha. Oo, sayılar arttı.
En az beş kişi.
Yok, bu botmuş.
Arka
Burada.
Gir kanka.
geldim abi.
Tamam. Bayıldı mı bu? Bayıldı.
Bekle, vurma, vurma. Ee, vurmayalım onu.
Bayılmış.
Bir soralım.
Soralım. Son arzun nedir?
Ya.
Yunus neden sıkıyor?
Hey.
Silahım ikideydi, bire bastım. Bıraktı sandım ya.
Kardeş ben onunla değişik şeyler yapmayı planlıyordum.
Yeni projelerim hakkında.
Beyler burada mini var.
Hey hey.
Hey hey hey.
<laughs>
Yolculuk. Yolculuk ne ya?
Aa ben şunlara bir lootuna bakmaya gidiyorum abi kuleye.
Okey.
Üf. Hazine orada ya.
Aa, kule vardı değil mi?
Burada var ya aynen.
En az altı kişi en az.
yirmi beş.
<laughs> Yeah.
Okey. Yunus yanlış yerden çıkıyorsun kardeş. Dikkat et, ayağın kaymasın.
<laughs> Yok abi. Loot görünce ayağım kaymaz. Oo, lootlara bak. iki, dört. dört şu an gözümde gözüküyor.
Mükemmel.
Daha görmediklerim var bir de.
Memo sana loot atıyor. Şey atıyor ya bomba. <laughs> Loot atıyor.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Pişmiş luta. <laughs>
Memo tek atacaktı sana da neyse.
Daha görmedim.
Yine yırttın ha.
Gitmedi ya.
Üf.
Molotov.
Abi uy.
Oy.
Uy.
<laughs>
Uy da. Memo uç uç.
Kanka yok ya. Orası geçti artık.
Bize göre değil ha.
Aynen.
<laughs> Loot kalmamıştır şimdi.
Hiç güzel bir silah yok ha. D P, A K, M yedi yüz altmış iki.
Hmm, D P var bende.
Ateş eder ya.
Hemen
Nerede?
Ha, geliyor.
tepemiz geldi geldi geldi. Oo, dörttü dörttü. Yedi.
Hadi be.
Oy, headshot bile düşmedi.
Abi canları yok.
Aynen.
Bu, aa, bunları öldürmesek. Şu uzaktaki olur da. Şu yakındakiyle bir ilgileneyim.
Sal sal.
Abi üç kişi bayılmış.
Aynen.
Aynen bir kaldı. Ar- şoför kaldı ya.
Lan. Kardeşim gitme. Yetiştim.
Şu en uçtaki var ya, biraz kurtulmak için çaba harcıyor. Yakın olabilir.
Ona da bir tava atarım.
Memo görür büyük ihtimalle.
Kanka görmüyorum.
Ya tarayamadım ya, mouse'u çeviremedim ha.
<laughs>
Ya böyle çıkılmıyor mu?
Çıkılıyor abi, çıkılıyor.
Kanka çıkılıyor.
Bak aracı burada ha.
Abi yap, yarıda bırak, tamam mı? F'ye bas. Uçtuktan sonra F'ye bas.
Ay. Ne yapayım? Anlamadım ki ben.
Uçtuktan sonra F'ye bas. F'ye bas, bırak. Bırak. <laughs>
<laughs> Memo. Lan Memo ne oldu sana ya?
Oha Memo.
Abi dur yapacağım, dur dur. Bak direkt gör.
<laughs>
Tek de yapacağım.
Nasıl F'ye basayım ya?
Abi yarıda F'ye basacağım bak. Havada yarısında.
Memo niye atladı ki ben anlamadım.
<laughs>
Saçmalama.
Biri tarıyor abi. Bak gördün mü? Bak bak bak. Hadi be. Oluyordu ha. Hafif ucuna gitsem oluyordu bak.
Aynen.
Haydi bakayım.
Motorla harbi ha.
Ya hak.
Hop.
<laughs>
Oha.
Hakan abi.
Ben uçamadım.
Abi yavaş geldin sen ama.
Ben uçamadım lan Yunus. <laughs>
Takıldın herhalde abi, yavaş geldin. <laughs>
Abi zor olan oradan değil buradan çık.
He. Yunus nasıl oluyordu?
Ama yarıda F'ye basacağız. Ben de bassam ben de uçabiliyorum.
Beyler. Hemen nerede kaldığımı görmek ister misiniz?
Bas abi. Hadi be.
Bu ne şimdi?
Yavaşlıktan abi, yavaşlıktan çıkmıyor.
Lan motora denize düştü.
Hızımızı almamız lazım.
Motora denize düştü.
Bu ne saçmalıktı ya.
Beyler araçlar, araçlarımız yok olacak, gidelim bence.
Saçma öyle.
Memo
Aynen aynen.
Böyle abi köprüsü keşke.
motor denize
Memo köprüye niye çıkıyorsun ya?
Bir de söyleyebilsen eyvallah.
Adam var, adam var.
Adam var.
İçeri gir, içeri gir. Oo bizim üstümüzde de var.
Oo dostum.
Serkan gel gel. Atladı adam.
Haydi.
Şurada çıktı.
Serkan beni tarıyor burada. İçeri girecekler. Serkan yukarı gel gel gel. Gel gel gel. Gel Serkan. Ay.
Arkadaşlar az kaldı. Ölme ölme Serkan abi.
Helal Serkan. Serkan gel.
Serkan abi safe kal, safe kal abi.
Serkan bomba at, bomba at, bomba at.
Mermi, mermi yok, mermi yok.
Geldi.
Bir dakika.
Geldi geldi geldi.
Abi aşağıda mısınız?
Yok üstteyiz, üst kattayız. Ee, Serkan'la adam kaldı.
Abi direkt kapıdan girsene.
Hangi ev Yunus?
Gir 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 gir. Ya ha, bismillah. Bitirmesin.
Aşağı atladı, aşağı atladı. Aşağı atladı adam.
Bomba var yukarıda. Gelme. Yunus bana gel.
Ya mer mermi bitti ya.
Yunus bana gel.
Böyle saçma bir şey olamaz.
Helal helal.
Tamam korusana.
D P ya.
İyi, iyi hallettik ama ha. İyi bekledik.
Aynen.
Memo geldi sana. Helal.
Bravo, bravo. Memo burada yukarıda.
<laughs> Aa bu neydi ya?
Evet abi Serkan abi yukarıda.
Ya Ersin D P hızı değişirse var ya ondan vuracağım.
Sanki bilmiyor Memo yukarıda oğlum.
Bitti mermi, bekledim. Yapacak şey. M yirmi dördü aldım elime ya.
Uuu, A V M.
Gördüm onu A V M.
Oo. Hiçbir şey yok ki.
Onu bir alma. <laughs> Oo.
Ya var ya. Çok iyi. Ya tam dedim ki aşağıdan gelecekler, bomba atayım. <laughs> Lan yukarıda da adam varmış ya.
Oo. Kanka M yirmi dört istiyor musun Ersin?
Ben de var. Eyvallah.
Ersin A V M'ye salayım istiyorsan sana kardeş. M yirmi dört ben.
Yo yo. Yo iyi. İyi şu an. Very nice.
Tamam ki.
Okay. Let's go.
Çok kasıyor.
Aynen. Durmuş iki araç var.
Oo.
İki uaz var.
Olaylar o demek.
Allah.
Allah usta şoför ya.
Mükemmel. Öbürünün de var ya canı yok ha.
Arkada da var. Tamam basalım. Basalım o zaman. Bitsin. Bitsin bu işkence o zaman.
Ersin bomba var bir tane yukarıda.
Bomba var üstte.
Dikkat.
Ha bura. Tamam.
Lan bir kişi daha yok mu burada?
Ne ne ne.
Ne?
Ne oldu?
Ay, burada headshot yedi öldü direkt.
Nasıl attın abi onu?
Öldü mü? Olur öyle ya.
Birinin ejderhası yine.
Ya var ya inanılmaz ha bugün.
Kim var?
Allah.
Bu, bu bir kişi mi vardı burada? Öbür lootlar nerede ya? Zalımlar.
Aa adam ışıkta ha.
Aa.
iki yüz elli beş ağaç arkası bak.
Şu an loot yapıyoruz Yunus.
Bir dakika Yunus nerede karşım?
Rahatsız etme kardeşim.
Bak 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 bak.
Gördüm.
Yattı oraya yattı.
Bir A V M yer mi sucuk adam?
Adam hala yılanlı ya. Çimen ha. Çimen oldu adam.
Body shot yedi.
Aa nasıl yemedi o?
Gidelim o zaman. Yakından müdahale. Ha drop. Ha normal. Okay.
Evin arkası hemen sağında.
Aracı
Üstte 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 üstte.
Burada adam var üstte çık.
Hemen sağında da var. Oo.
atladı.
Araç patladı. Bitirmeyin abi.
Ulan var ya şarjör değiştirdim.
Dışarıda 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 dışarıda. Serkan sana bakıyor büyük ihtimal. Tamam öldüler.
Bravo bravo. Mükemmel.
Çatıda. Oy yemedi.
Bir tane yedi.
Silah bozuk.
Göstermez büyük ihtimal.
Abi
Aa.
O sol çıkıyor.
sola çıkarsın abi, arada kalacaksın.
Solu görmüyorum.
Sol kaya olması lazım.
Sol.
Ağaç ağaç. Hop. Body shot. Şu ağaç.
Hangi ağaç?
Ben sağa bakıyorum.
Headshot body shot.
Paket halinde.
Ağaçta da. <laughs> Aynen.
<laughs>
Sis atmış ya.
Başka nasıl paketleriniz var Yunus? <laughs>
Abi. Ağaca body shot. Hangisi baygın Mehmet abi?
Şimdi
Evdeki.
Ha, tamam.
bu öndeki arkadaş.
Göstermeyecek gibi ya.
Aa, gösteriyor gösteriyor.
Oo, evet gösterdi.
O da headshot yedi.
Amel defterim kapanıyordu az daha.
Aa, vurdum.
Direkt mi öldü? Heh.
Aa.
Aynen. Ama görmedim ha, ekrana da bakmıyorum.
Tamam. Sağ taraf o zaman bir dört ha.
Yes.
Bitiyor. Burayı aldık mı bitiyor, hadi bakayım.
Bunlar peki bunlar alanda mı? Bu arkadaşlar.
Ee, olması lazım ya. Ucunda. Şu ev var ya.
Oo, evin aynen bir, bir odası içeride.
<laughs>
Acaba tek ekip mi ya? Mite'de alanda ya.
Hmm.
Mehmet abi gördün mü dört kişi?
Yani en az üç. dört de olabilir.
En az üçse bunlar dörttür ya.
O zaman bir güdümlü
Abi üç tane de ben vereceğim sana. Aa, onlar penceresini sileyim mi bak?
gitmez.
Pencerede adam var. Sana sıkacak.
Yok yok.
Üst pencere baygın.
Atladı atladı. Ben içeri dalıyorum.
O da baygın.
Ee?
Oo, headshot yedi.
Sen de inanma abi. Aa, altta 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 altta. Gel gel.
Ha.
Altta mıydı? Ha tamam, helal.
Aynen. Köşedeymiş.
Oo, A son dört oldum ya. A son üçmüş. A son dört güzel.